Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Valla arkadaşlar benim renkler bazen gidiyor. Sonra tedmilir. Bir uçma hilesini göstereceğim. Uçma hilesi tabii ki de çok kolay olacak. Hatta bin. Arkadaşlar ilk uçma hilesinden başlamak istiyorum. Arkadaşlar geliyorum buradan ne tıklıyorum? Araya. Çantadan şu yeşil şeye tıklıyorum. Ondan sonra buraya ana ne diyorduk lan? Arkadaşlar bir saniye. Bir tamamen uçan. O yüzden bayağı bir komut gerekecek. Fly. Arkadaşlar komut değil de bir şey takmam gerek olacak. Onu bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar bunu yazıp aratıyorum. Buradan zaten benim seçili gördüğünüz gibi nerede lan benim tuş? Arkadaşlar zaten bunu görüyorsunuz. Bunu alıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane at koymam gerek. At falan hiç gerek yok. Arkadaşlar chat'e gelip AFK yazacak mı? AFK yani. Gördüğün gibi şu an havadayım ama bu değil. Bin daha da yukarı uçacağım. Arkadaşlar ata bindiğiniz an zaten attan inmediğiniz sürece de gidebiliyorsunuz. Hatta şimdi bakın 32. Şu an maksimumdayım. Bura böyle. Arkadaşlar şimdi ben bir kendi tekneme dönüşeyim. İnerim bir şu attan da. Abi inemiyorum. Arkadaşlar hemen biraz çıkalım. Arkadaşlar öbür komutumuz çok iyi. Zıplama hilesi. Ben şöyle blue kilit'e dönüşeyim. Ha bu değil. Hayır, bu benim blue kilit değil. Neyse buna dönüşeyim.
Arkadaşlar şu buldum diyebilirim. Tamam. Şimdi gelelim en iyisi ne? Arkadaşlar bunu alıyorum. Yani top. Şimdi evimin yanına geliyorum. Evime ışınlandım. Arkadaşlar bu normal bir ev gibi. Hatta bir saniye. En baştan tekrardan başlamam gerek. Şimdi yeni bir tane ev oluşturacağım. Arkadaşlar oluşturmadan önce bir saniye. Neyse aman boş. Şimdi buraya bir tane itfaiye midir nedir artık ben de bilmiyorum. Nerede şimdi? Bir kere daha. Aha. Arkadaşlar şimdi buna biniyorum. Evin içine sokacağız. Bilmiyorum. He bu arada en küçük seriye yapmam gerek. En küçük seriye yapmazsan olmaz. Bakın. Arkadaşlar şimdi itfaiyeyi alıp eve şu şekilde bu şekil sokacağım. Hatta bir tane daha da dün yapırsak daha da iyi olacak. Tamam bu şekilde. Şuradan. Arkadaşlar şuraya tırmanmam gerek. O yüzden bir tane vermen işimi görecek diye düşünüyorum. Gelmiyor. Verdimen tam bir türlü edemedim. Abi niye dışına çıktı ya bu? Arkadaşlar ben buraya yapıp geliyorum.
Ayaklarım. Arkadaşlar, burada böyle kalacaksınız. Ve ev işaretine basıp bu evin spawn'a çekin. İnşaat alanı spawn ettin. İnşaat alanı spawn ettikten sonra, evet arkadaşlar, hilemin adı. Dedim. Ben zıplıyor. Çekirge, çekirge. Hoplayın zıplayıver çekirge. Arkadaşlar, vallahi böyle bir şeye dönüştük artık. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bay bay.